Merhaba, bugün sizlere sarkaçtan bahsedeceğim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoların devamı için yorumlarınızı bekliyorum. Sarkaç nedir? Sarkaç ya da pandül olarak bilinen, bir ip veya zincirin ucuna bağlı serbestçe sallanabilen bir ağırlıktır. Temel prensip, sarkacın hareketinin, enerji akışlarına, frekanslara veya belirli sorulara verilen cevaplara duyarlı olmasıdır. Sarkaç altın, gümüş, bakır ve doğal taşlardan yapılabilir. Günümüzde sarkaçlar, radyestezi çalışmalarında sıkça kullanılan bir araçtır. Bunun yanı sıra, şifacılık alanında ve spiritüel rehberlik çalışmalarında önemli bir yere sahiptir. Sarkaç, kişinin içgüdüsüyle hareket eden ve bilinçaltı ile köprü kuran bir araçtır. Yalnızca evet veya hayır cevabına sahip olan soruları sorabileceğiniz sarkaç, gelecekten çok şu anki zamanın enerjilerine odaklanır. Bu sebeple sarkaç, aslında yüksek bilincimizin zaten bildiği fakat bizim her zaman erişme kabiliyetine sahip olmadığımız bilgilerin gün yüzüne çıkartılmasını sağlayarak bizleri doğru cevaba ulaştırır. Bu bilgiler ışığında, sarkacın aslında bir ipin ucundaki nesneden fazlası olduğunu söylemeliyim. Beynimizde muhteşem bir alan var. Pineal bez yani epifiz bezi. Tüm bilgilerin belki bu yaşamınızdan da fazlasının kayıt altında olduğu bir alan. Onun üçüncü gözümüz olduğuna dair binlerce yazı okuyabilirsiniz. Hatta okumalısınız da. Kadim öğretilerin hemen hepsinde aynı düşünce tekrarlanır. Her şeyi bilerek doğdun ama doğar doğmaz unuttun. İster sarkaç uygulamasını böyle bir derinlikte ele alın, ister sadece bilinçaltınızı zorlayın. Siz soruyu sorduğunuzda, içinizdeki bir noktadan cevap parmak uçlarınıza ulaşır. Çünkü aslında yanıtı tüm hücrelerinizle biliyorsunuzdur. Ama ego ya da bilinç ona ulaşmanızı engeller. Cevap parmak uçlarınızdan titreşim yolu ile sarkacın ucuna ulaşır ve bir devinim başlar. Yanıt dönüş şeklindedir. Evet ya da hayır cevabı size gelir. Peki sarkaç nerelerde kullanılır? Sarkaç, birçok farklı alanda kullanılır ve bu kullanım alanları, sarkacın enerji algılama ve dengeleme yeteneklerine dayanır. Enerji temizliği, çakra dengelenmesi, aura güçlendirme ve spiritüel rehberlik alanlarında oldukça popülerdir. Bu araç, kullanıcının enerji alanını yani aurasını temizlemek, çakraların dengelenmesini sağlamak için kullanılabilir. Ayrıca kişisel içgörü ve sezgisel anlayışı derinleştirmek için de tercih edilir. Alternatif tıpta, sarkaçlar enerji blokajlarını tespit etmek ve tedavi süreçlerini desteklemek için kullanılır. Kişisel gelişim çalışmalarında ise, kullanıcıların kendi iç dünyalarını daha iyi anlamalarına ve bilinçaltı düzeydeki engelleri aşmalarına yardımcı olur. Meditasyon ve farkındalık pratiklerinde de sarkaç kullanımı yaygındır.
Sarkaç, aynı zamanda kişilerin, ev ya da iş yeri gibi mekanların enerji düzeylerini ölçmek ve dengelenmesine yardımcı olmak için de kullanılabilir ya da kayıp eşyaların yerini tespit etmek için kullanılabilir. Kendinizi halsiz, mutsuz, yorgun hissediyor musunuz? Eviniz veya iş yerinizde bolluk bereketiniz istediğiniz düzeyde değil mi? Siz de kendinize, evinize ve iş yerlerinize sarkaç ile enerji ölçümü yaptırabilir ve dengeleme yaptırabilirsiniz. Daha fazla bilgi ve seans almak için iletişime geçebilirsiniz.